Şu anda e, Tarsus ilçemizde Ballıca köyündeyiz. E, yerli tohum e, destekleme adına TAGEM Genel Müdürlüğümüzle il müdürlükleri arasında yapılan protokol gereğince e, Samsoy ve Asya e, soya fasulyesi tohumlarının denemelerini gerçekleştirdik. Haziran ayında ekim gerçekleştirmiştik. Burada e, şu anda hasat gerçekleştirmekteyiz. Türkiye'nin e, üç milyon ton gibi bir soya fasulyesi, e, soya e, ihtiyacı var. Bunun yüz seksen bin tonu Türkiye'de üretilmekte. Dolayısıyla yerli tohumu destekleyerek ithalatı azaltmak niyetiyle yerli tohum denemelerimizi gerçekleştirmekteyiz. Başarılı bir demonstrasyon oldu. Bunun sonuçlarını da paylaşacağız. Şu anda yanımda Tarsus İlçe Müdürüm var, çiftçimiz var ve Doğu Akdeniz Tarımsal Araştırmalardan, Araştırma Enstitüsü'nden hocamız Korhan Bey var. Bu tür çalışmalarımızı il ve ilçe müdürlüğü olarak sürekli devam etmekteyiz. Denemelerimiz olacak. Bu yıl arpa denemeleri yapmıştık. Yüksek bir verim elde ettik. Şu anda bu arpayla ilgili, yerli tohum arpayla ilgili yüksek bir talep gerçekleşmiş durumda. İnşallah Samsoy veya Asya soya tohumuyla ilgili taleplerin de artacağına inanmaktayız.
Yerli ve milli çeşitlerimizin geliştirilmesi ve yaygınlaşma projesi kapsamında yürüttüğümüz e, şu anda soya parsel içinde bulunuyoruz. Daha önce arpa demonstrasyonu yapılmıştı, buğday demonstrasyonu yapılmıştı. En son olarak da yine bölgemizde çok yaygın bir şekilde yetiştiriciliği yapılan soya üretiminin şu anda denemesini yapıyoruz. E, Karadeniz Araştırma Enstitümüzün yetiş-, e, geliştirmiş olduğu Samsoy e, soya tohumunun ekimi Haziran ilk haftasında gerçekleştirildi. Bugün de inşallah hasadını yapıyoruz. Üretimimize bereketli olsun diyorum.
TAGEM, e, İl Tarım Orman ve e, İlçe Tarım e, Müdürlükleriyle birlikte yürüttüğümüz bu demonstrasyon çalışmalarımız. E, amacımız klasik yöntemle ıslah edilmiş yerli çeşitlerimizi çiftçimize, üreticimize ulaştırmak. E, bu yıl bunu gerçekleştirdik Tarsus İlçe Müdürlüğümüzle birlikte. E, çiftçimize, ilçe müdürlüğümüze, e, çalışan tüm ekibimize öncelikle teşekkür ediyoruz. E, çünkü e, bu çeşitler kolay e, yetişmiyor. E, on on iki yılda e, çeşitlerin klasik yöntemle ıslahı ve sahaya aktarılması uzun ve meşakkatli bir e, durum. Bu da bizi tabii ki e, hem e, sevindiriyor üreticiyle, çiftçiyle bir arada olmamız, hem de e, ülkemiz adına, adına da gurur e, oluyor.
Samsoy çeşidi Doğa, e, Karadeniz Tarımsal Araştırma Enstitüsü tarafından geliştirilmiş e, ve bölgemizde ilk kez yaygın olarak ekilmeye, e, demonstrasyon anlamında e, büyük alanda ekilmeye başlandı. E, gördüğümüz bu da gerçekten e, bir başarı yakalanmış. E, tekrardan ekibe teşekkür ediyorum. Bu tür çalışmaların devamını diliyorum.